Elf'lerin ağızlarına azap diledim. Çarmıha astım tüm satılmış ruhları. Her yer kirletilmiş. Çocuk ceset kokuyor. Yüzyıllar öncesi cehennem zebanisine misyonlar düzenlenirken kirli mabetlerde iblisin ağız suları akar ruhun devşirme yırtığına. Kan sunulma seanslarında soysuzluğun nefsi yükselir. Hahamlar şeytanın sevdasını içerler. Zina dölü düşmüş rahimleri yırtarak ve tüm mevsimler zamanı ölür. Bir düşten arda kalan ateşin varlığına ant içmiş nefis. Ucubelerin ırza akınlarında bir doğuş mekzuya dair ardı yok, sınırı yok, sonu yok edilmiş. Piç. Duyguların akbabalarına yedirilmesinde omurgada yaşayan leş doyumsuzluk başlar gözlerin çukurunda. Günahların inkar edilişinde dil ateş tadar, ruh yanar. Arzda seyredilirken çocukların çığlıkları, hafaza melekleri geri çekilir. Allahu Ekber gürültüleriyle. Çocukların silüetlerini işlediler, tenlerinin damarlarına. Kırık kemiklerinin büyüleriyle kaynayan ateşin harı yükselir sübyan aminlerin katledilişinde. Ey nefsini iblisine satan yaratık! Sen ki bir toprağın gözyaşından yaratıldın, Havva'nın rahmine üflendin ve tüm dünya doğduk bir ceninin aşksız bedenine, şuursuz ve failsiz, failsiz.
Ruhuna dön ve bak. Vakti gelecek bir günah dünyasında. İçinde bitmeyen bir çocuk doğacak. 70.000 tane şeytana kardeş olurcasına Adem oğullarının kan mecralarının çukurunu yol yapıp onların arasında akıp giden, dolaşan, naletli, etlerine karışan nifak tohumu. Gözlerin kiralık katili sarar. Semanın melekleri çocuklarına kan ağlarken. İçim çığlık yutmuş. Günleri kestim bıçağın teriyle. Ayı soldurdum. Ezelden ebede uyanmalarımda nefesimi kurşunladım. Uykularımı öldürdüm. Satılan masum tenleri kemiklerime gömdüm. Göğün kanamalı kayıp ruhlar ülkesinin salıncaklarından nasıl zincirleri kopardım. Yırtık bulutları bağladım iki katre yaşla aklıma. Ki yetersizliğime yenik düştü akıl. Tacir edilen kutsal emanetler gömülür karanlığa, sam yeli estiği vakit. Ortalığı sıcaklık bastığı an çocuklarını insanların tırnaklarının arasında gölgelendiren, kovulmuşun tuzağında açlığını pisliğinden içen, ayin seanslarını güdüleyen paradoks tüccarlarının, Musa Siyom Dağı'nda yaşayan bedenlerinin yüzünden, kirli pabucumla sokaklara revan, kaç uyku yaşı bilmeden, kaç kaçak dimini salmış bir zihin solukluğunda ve kaç kaçak giydirdim tenime. Haykırışlarımı göğe hapsederken, kas yanıklarımın iltihabını soldurdum gecenin dölünden. Ay salınsın şuurumu, aklımın kaç köşesini işgal ettim. Günah parçaları deliyor gecenin siyah koynunu. Düşüyor göğümün delik cebinden kalbime. Korkar mı acaba? İçimdeki yalın ayak çocuklarım.
Lal sayhalarım tül sersin ay konuğumdan düşen fikrime. Ki fikrim doyumsuz yaşamlar emiyor günahın göğsünden. Ateminin kulağa seslenmesi. Kalbin damarlarına göz diken mütekazinin zehriyle. Kayıp çocuklar doğar gölgelerin krallığında. Adem'e secde emrine karşı gelen iblisin evlatları gömülse ceset bedenleriyle cehennemin dibine. Mahşerin sura dirilmelerinde mezarın sırtından sürünerek çıksınlar katlettikleri çocuk başlarıyla. Köreldiği noktadan kopuk bir zemberek boşluğu ve uçlarında koca bir uçurum. Bir nun miktarınca şemsim, parmaklarının imanıyla göğün yamacına bir dua yaz. İçinde Marid'in toynakları olmasın. Bir nun miktarınca şemsim, parmaklarının imanıyla göğün yamacına bir dua yaz. İçinde Marid'in toynakları olmasın, olmasın.